Onlar Allah'ın nurunu ağızlarıyla üfleyip söndürmek isterler. Allah ise nurunu tam parlatmaktan başka bir şeye razı olmaz. Kafirler isterse hoşlanmasınlar. Odur ki Resulünü bütün dinlere üstün kılmak için hidayetle ve hak dini ile gönderdi. Müşrikler isterse hoşlanmasınlar. Ey iman edenler! Doğrusu hahamların ve rahiplerin çoğu halkın mallarını haksız yollardan yerler ve insanları Allah'ın yolundan uzaklaştırırlar. Altını, gümüşü yığıp Allah yolunda harcamayanlar var ya, işte onları acı bir azabın beklediğini müjdele. Yığılan bu altın ve gümüş cehennem ateşinde kızdırılarak bunlarla onların alınları, yanları ve sırtları dağlanacağı gün onlara işte denilecek, sizin nefisleriniz için yığıp hazineye tıkladıklarınız. Haydi tadın bakalım o tıktığınız şeyleri. Doğrusu Allah'ın gökleri ve yeri yarattığı günkü kesin hükmünde ayların sayısı 12 ay olup bunlardan 4'ü haram, saygındır. İşte doğru hesap budur. O halde bu aylarda kendinize zulmetmeyin. Ve müşrikler nasıl sizinle topyekün savaşıyorlarsa siz de onlarla topyekün savaşın. Ve bilin ki Allah ilahi sınırlara saygılı olup fenalıklardan sakınanlarla beraberdir.